Şimdi kim Şaban'a tazim ederse, e nasıl saygı göstereceğim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saygı göstermek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde olsam ona ikram etseydim istiyorum. O da buyuruyor ki benim ayım geliyor her sene size. Hem de otuz gün gecesiyle duruyor sizde. Benim ayıma tazim edeni ben kendime tazim sayıyorum diyor. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ben geldim diyor. Benim ayım geldi diyor. Hadi hepinizin evine geldim diyor. Tazim edin bakalım diyor. Nasıl tazim edeceğiz? E, evvelce alışkanlığımız olan günahları terk edeceğiz. Nasuh tövbesi yapacağız. Haramlardan sakınacağız. Taatla amel edeceğiz. Taat beş vakit namaz en büyük taat. Abdest, gusül, taharet, zikir. Ondan sonra oruç, nafile oruçlar. Hep bunlar ameli salih, taat. İbadet yani. Taat ibadet demek. Allah'ımızın emrettiği, teşvik ettiği faziletli ameller her zaman emretmez. Teşvik de ettikleri var. Farzlar, vacipleri emrediyor. Sünnetler, müstehapler, edepler bunlar teşvik edilen amellerdir. Nafile oruçlar, nafile namazlar benim size anlattıklarım. Ve emseke nefsü anil masiye. Kendini günahtan geri tutacak diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayındayız. Hazreti Recep ayı Allah'ın ayıydı. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayı. Ben ona tazim etmek istiyordum. Hayatımda bu fırsatı bulamadım. Diyor ki sana her Şaban ayında bu fırsatı yakalayabilirsin. Şaban'a tazim eden bana tazim etmiş olur. E Şaban'a nasıl tazim edersin diyor. Günahtan kendini tutarsan. Bir defa evvela günahlardan tutmak lazım. Günahlardan tutmak nafile oruçtan da mühim, nafile namazdan da mühim. Çünkü nafile namazı kılmasan kârdan zarar edersin. Nafile orucu kaçırsan faziletten kendini mahrum edersin. Ama günah işlersen canını cehenneme, e, tehlikeye atmış olursun. Bir de tevbesiz ölürsen falan Allah da ahirette affedebilir, etmez, eder etmez onun bileceği iş. Şefaat erişir erişmez Allah'ın müsaadesine bağlı bir iş. Yani çünkü günahta tehlike var. En mühimi günahtan sakınmak. En büyük tazim ve saygı takva iledir. Gafarallahu Teala zunubu. Allah Teala o kulunun bütün günahlarını mağfiret eder diyor. Bak Şaban ayına tazim et, bana tazim etmiş olur. Ve amenehum min kulli ma kun fi tilkesene minel belaya vel emrad kulli. Bir de size garanti veriyor. Benim Şaban ayımda haramlardan sakın, vazifelerini yap. Hani çok fazla nafile de yapamayabilirsin. Haramlardan sakınsan, farzları vacipleri bile yapsan, maksat hasıl, tazim sayılır. O sene diyor ne kadar bela yağacaksa, gökten yere ne kadar musibet nüzul edecekse, o sene ne kadar hastalıklar, afatlar, zelzeleler, işte kanserler, herkese ne kadar hastalık vuruyor. Sapasağlam adamlar bir de bakıyorsun, aa ölmüş, kriz geçirmiş, kanser olmuş, dolu haber alıyorum ben her hafta. Tanışın çok olunca hani haberde çok geliyor. O sene bütün bela ve hastalıklardan Allah ona güvence veriyor. Bir senelik güvence, sigorta.
Ve men azzame emri, Şaban benim ayımdır. Şaban ayına tazim eden bana tazim etmiş olur, emrimi dinlemiş olur, şanımı yüceltmiş olur, bana karşı hürmetini izhar etmiş olur. Kendine bir çeki düzen verir yavrum. Peygamberimin ayı geldi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kim benim emrime tazim ederse, fezlekeye geliyor. Bu fezleke nereden geliyor? Şaban ayında takva olmak, ameli salih işlemek, zikir, ibadet. Bunu yapan için neticeye geldik şimdi. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değer vermiş oldu. Değer vermiş olunca da müjdesi ne olacak? Küntü lehu ferattan ve zuhran yevmel kıyamet. Ben kıyamet günü onun için çok kıymetli bir hazine olacağım. Ben ona şefaat edeceğim. Ben onu kurtarmak için hazır bekleyeceğim. Ve ondan önce gidip Havz-ı Kevser'de onu içirmek için, kana kana elimden içirmek için, sıratı geçirmek için, cennete girdirmek için, şefaat etmek için, mizanda hasenatını, sevap tarafını teskil etmek, ağır getirmek için öncü kuvvet olarak hazır bekliyorum diyor. Şaban-ı Şerif ayının faziletli amelleri. Şimdi Şaban-ı Şerif'in zikirleri. Sayfa yetmiş bir. Burada ilk on günde ne okuyacağız? Şimdi iki gün okumadıysanız kaza edebilirsiniz. iki yüz tane eklersiniz. Üçüncü günden yüze devam edersiniz. Ya Latif. Yüz kere her gün Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif Celle Celaluhu. Bunu okuyorsunuz. Ondan sonra ikinci on gün, yani on altı Nisan'dan sonrası Ya Azizü, Ya Azizü, Ya Aziz yüz kere Ya Aziz ismi şerif okursunuz. Üçüncü on gün yirmi altı Nisan'dan başlıyor. Ya Razzak, Ya Razzak, Ya Razzak Celle Celaluhu. Her birinde Celle Celaluhu deseniz daha iyi olur. Ya Razzak Celle Celaluhu, Ya Razzak Celle Celaluhu. Ama diyemezseniz nefesleriniz bittiğinde arada dersiniz. En sonunda mutlaka Celle Şanuhu Celle Celaluhu dersiniz. Bunlar yüzer kere okunan zikirler. Sonra bu zikirlerin her birinde yüz bittiği zaman her gün yüz kere. Bu bir dakika tut, yani bir dakika tutmaz. Yüz kere bitince şu dua okunursa muradınız neyse hayırlı muradınız mutlaka hasıl olur. Allahümme ya kamilel lütfu ya hafiyel altaf tedarakni bi lütfikel gafif verhamni ve ehli vel müminin tahte suratı izzike. Bu mübarek dua da okunuyor sayfa yetmiş birde. Yüz kere ismi şerif okuyorsunuz. Peşine de bu duayı bir kere okuyorsunuz. Ondan sonra ilk gece namazı geçti dedim. Efendim, ilk günün namazları geçti. Oruçlarıyla ilgili faziletler kitaptan da bakarsınız. yetmiş üçte burada e, bunu da okursunuz. E, buradaki değerli. Şimdi önümüzde ne var? Şaban'ın ilk perşembesi ne zaman? He? Bu önümüzdeki perşembe, öyle mi? Şaban ne gecesi girdi?
Cuma'yı cumartesiye bağlayan. Yani Şaban'ın ilk perşembesi daha geldi mi? Gelmedi. İlk perşembe ne zaman? Bu önümüzdeki perşembe ilk perşembe. Burada hadis-i şerif ifade ediyor. Men sâme evvele hamîsi min Şaban, âhire hamîsi min Şaban'ın ilk perşembesiyle son perşembesi. Ramazan ne gün giriyor? Gün olarak. Yani demek ki ondan bir evvelki perşembeyi söylüyor. O Ramazan'ın girdiği günden bir önceki perşembeyi söylüyor. Bir de ilk perşembe ne zaman? Bu önümüzdeki. Üç gün sonra perşembe oluyor. Yani işte dört gün. Her kim Şaban ayının ilk perşembesinde oruç tutarsa ve ahire hamisinin son perşembesinde oruç tutarsa, şimdi ilkini de tutarız inşallah, sonunda tutarsınız inşallah. Kâne hakkan alallâhi yudhilehul cennete bi rahmet. Rahmetiyle onu cennete girdirmek Allah'ın söz verdiği, üzerine üst aldığı, üstlendiği bir hak olur diyor. Onun için bak ilk perşembe, son perşembe unutmayalım inşallah. En azından Şaban'a tazim edeceğiz bu mübarek günlerin orucu. Ondan sonra en azından üç gün dedim. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Şaban cünnetü minennâr. Şaban orucu ateşe karşı kalkandır. Femen eraden yelkâni fellesum alev selâsete eyyâm. Yarın ahirette bana kavuşmak isteyen, benimle görüşmek isteyen, şefaatime erişmek isteyen, hani Şaban ayı da onun ayı olduğu için sallallahu aleyhi ve sellem, üç gün olsun, orucu olsun, Şaban ayında üç gün orucu olan güzel karşılarım diyor. Bana kavuşur diyor. Yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Nekku ebdânekum bi sıyâmi Şaban li sıyâmi Ramazan. Şaban'da oruç tutarak temizlik yapın. Kendinizi temizleyin ve Ramazan orucuna hazırlayın diyor. Çünkü oruç insanı birçok günahtan alıkoyuyor, huzur veriyor, sükunet veriyor efendim işte. Bu bir temizlik oluyor. Hele bir de tevbe istiğfar üzere tutarsa, iftardan evvel tesbihat ve zikir de yaparsa, iftarda istiğfar ederse çok muazzam bir şey. فَمَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومْ ثَلَاثَةَ اَيَّامٍ مِنْ Şaban. Hangi bir ümmetim diyor, Şaban'da üç gün oruç tutarsa. Ama sen dersen ki ben üçten fazla tutamam. Hangi üçü tutayım? Ben sana baştan ne dedim? on üç, on dört, on beş. Yani on sekiz, on dokuz, yirmi dedim. Çünkü en kuvvetli sünnet, sünnet-i müekkede on üç, on dört, on beş orucudur. Ve ne buyuruyor? Dört şey kabir azabını hafifletir. Dört şey kabir azabını hafifletir. Bu dört şeyden birisi yetimlere ikram etmek. Bir tanesi Recep ve Şaban aylarında on üç, on dört, on beş orucu tutmak. Kabir azabına acayip faydalı. Bak Ebu Hafs-ı Kebir Hazretlerinin bile o Şaban'da bir gece ihya ve bir gün orucundaki zuhuratta görülen oradaki oruç hangi gün oruç biliyor musun? Berat'ın orucu.
Berat'ın orucu. Kabir azabını acayip hafifletir. Alimler bunu beyan etmişler. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okumak gece vakitlerinde, teheccüde falan. Bunlar hep kabiri hafifletir. Dört şey özellikle. Ondan sonra e, en mühimi de şimdi bizim önümüzde bu on üç, on dört, on beş. Her ay sünneti müekkededir. Seferde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta terk etmemiş. Seferde bile. Ama Recep'te, Şaban'da tabii çok fazilet artıyor. Hele ki Şaban'ın on beşi zaten Berat'ın günü oluyor. Onun için o hadden acayip bir şey oluyor. Şaban'ın on beşi Berat'ın günü olduğu için. Üç gün diyor, en az üç gün oruç tutsa sümme yusalli aleyhi miraren kable iftari. İftardan evvelde bana diyor birkaç kere salavat okusun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Şimdi Şaban oruçlarınız, Allah size oruçta yardım etsin. Orucunuza karşı size kuvvet, kudret ihsan etsin. İşiniz var, çalışıyorsunuz. Herkes benim gibi avara gibi yatmıyorsunuz. Çalıştığınız için tabii Allah size kuvvet versin. Günlerde biraz uzamaya başladı. Ama oruçtan kardeşlerimize en büyük ricamız iftara beş on dakika kala oturursun, bir tesbih alsın. yetmiş kere estağfurullah en az. Bir Sübhanallah bir yüz kere. Denizlerin köpükleri kadar günahı affedin. Bunlar zaten sahih hadis, Buhari, Müslim hadisi. Bunlar kısa bir şeyler. E zaten günlük dua şey var, Ya Latif var, şey, Ya Aziz var, Ya Razzak var, hangi günlerdeyse zikir. Ama iftara yaklaştın mutlaka birkaç kere diyor. Birkaçın en azı üçtür. Ama üçten olmaz ki. Bir on kere, yirmi kere bir şey yapalım da. Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. En ufağı, en kısası budur. Onun dışında salli barik okursanız en kuvvetlisidir. Allahümme salli, Allahümme bariki sade namazda okunuyor zannetmeyin. Namazın dışında da on iki bin küsur salavat-ı şerife var. Meşayih tespit etmiş. on iki bin. Bu on iki bin salavattan en üstününü okuyayım diyorsan yine hangisidir? Allahümme salli, Allah'ım bariktir. Ama bizim millet onu namaza fixlemiş. Namazın dışında okunmaz zannediyorlar. Halbuki salli barikten eftal bir salavat yoktur. Onu da söyleyeyim yani. Diyor ki bir ümmetim diyor, üç gün bile en az oruç tutsa diyor, İftardan önce bana birkaç kere salavat-ı şerif okusa diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İlla gafarallahu mâ teqaddeme min zenbi. Allah Teala onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar iftar saatinde diyor. Ve ahbarani Cibril ennallahu eftehu fi hâze şehr selâse mi'et bâb minerrahme. Cibril bana haber verdi. Allah Teala bu mübarek ayda üç yüz rahmet kapısını açmıştır diyor. Bu zaten diğer hadis-i şeriflerde de var. üç yüz rahmet kapısının hemen hemen hepsi hangi gece açılıyor?
Berat gecesi açılıyor. Üç yüzü birden. Ama şimdiden de rahmet kapıları açılmaya başlamıştır. Ama Berat gecesi üç yüz rahmet kapısının üç yüzü de açıktır. Allah Teala sıhhat, afiyet, ibadet, taat ile huzur üzere engelleri izale ederek Berat gecesine odaklanmayı, hazırlanmayı, beynimizi, psikolojimizi, her şeyimizi ona hazırlamayı ve o gecenin ibadetlerinde çok kuvvetle huzur ve huşu temin ederek manisiz bir şekilde dualarımızı yapabilmeyi müyesser eylesin. Amin. Berat, Berat, Berat. Bu çok önemli bir. Kadir gecesinden sonra en büyük gece Berat gecesidir. Şek yok, şüphe yok. İttifak. Bütün ulema, evliya ittifak. İhtilaf yok. Birincisi Kadir gecesidir. İkincisi Berat gecesidir. İşte üç yüz rahmet kapısı açılıyor. Onun için inşallah oruca da niyet edersiniz. Evet, ne buyuruyor burada? Bak burada onu söylüyor. Dört şey kabir azabını hafifletecek. Her vakit Kur'an okumak, her mekanda yetime ikram etmek, Recep'te Şaban'da eyyam-ı biz orucu on üç, on dört, on beş tutmak, bir de gece namaza kalkıp teheccüd kılmak, tünevvirul kalp ve türisur rıza Rahman, kalbi nurlandırır, Rahman'ın rızasını kazandırır Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu. Zaten burada artık Berat gecesi okunacaklar, üç Yasin okunacak. Bela istemiyorsan, ölüm istemiyorsan, ölüme çare yok da işte okuyana nasip olmaz, ölecek olana nasip olmaz, ayrı dava. Bela istemiyorsan, fakirlik istemiyorsan, hakirlik istemiyorsan, kötü ölüm istemiyorsan, burada yetmiş altıda yetmiş yedide en mühim altı rekat namaz, her birinden sonra bir Yasin, Yasin Şerif'in niyetleri, ondan sonra bu duayı meşayih tespit etmiş. Hazreti Ömer Efendimiz'den de rivayet edilen dua bir kısmen yetmiş altıncı yetmiş yedinci sayfada dergide, elinize daha kolay gelirse diye söylüyorum. Ya Rabbi benim kazamda, kaderinde beni kötü yazdıysan, şakî yazdıysan, mahrum yazdıysan, bedbaht yazdıysan, rızkı, rızkı dar yazdıysan, sen istediğimi silerim, istediğimi bırakırım ayetinde böyle buyuruyorsun. Lütfu kereminde benim mahrumiyetimi, bedbahtlığımı, rızıksızlığımı, bereketsizliğimi, hayırsızlığımı sil, yerine beni imanla ölecek, sahip, muvaffak, bahtiyar, rızkı bol bir adam yaz diyor. Böyle bir dua daha yok. Bir de günde bir kere onu diyecektim. Dergide onu almamışız, alsak iyiymiş. Bu zikri terk etmeyelim. Şimdi beraber okuyalım. Ondan sonra bakalım kitapta doğru bulabilir miyiz? Şaban-ı Şerif ayında ulema, evliya buyuruyorlar. Her kim bu kelime-i tevhidi zikrederse Allah-u Teala ona bin sene ibadet yazar. Her gün bir kere okunuyor. Bir kere ya. Bin senelik günahı olsa siler. Kabrinden dolunay gibi yüzü parlak olarak çıkar. Allah indinde sıddıklardan yazılır.
Bu çok muazzam bir duadır. Efendim zikirdir yani, en büyük zikirlerdendir. Dergide yer olmamış. Şaban Risalesi sayfa iki yüz yetmiş sekiz. Alırsın, çekersin, koyarsın şeyine. Her gün en az bir kere oku. Bir oku, üç oku, beş oku. Bu şimdi bir kere beraber okuyalım ama her gün okursan bin senelik ibadet yazıyor ya. E şimdi hocam bu kadar kolay bir şeye bu kadar ibadet yazan. Ya kardeşim kelime-i tevhid göklerden ağır gelir, yerlerden ağır gelir. Bu uzun kelime-i tevhid. Buyurun okuyalım. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Kısa mı? Ezberleyebilir misiniz? Şaban ayına özel bir zikirdir bu. Ulema, meşayih böyle beyan ediyor.
Ya Rabbi salli alel muhtari min mudari vel enbiya ve cemi'ir rusli ma zukiru ve salli Rabbi alel hadi ve itratihi ve sahbihi men li tayyi dini kad neşaru ve cahadu ma'ahu fillahi ve ijtahadu ve hacaru ve lahu وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطر. معبوقة بعبيق المسك زكية من طيبها أرادوا الرضوان ينتشر. حتى الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر. وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر. وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر. والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر. والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوبر. وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر. وعد نعمائك التي مننت على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعد مقداره السامي الذي شرف به النبيون والأملاك وافتقروا، وعد ما كان في الأكوان يا سندي، وما يكون إلى أن تبعث الصور. في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا، ملء السماوات والأرضين مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصروا.
صلوا على الحبيب،
يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
صلوا على الحبيب،
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد بسيط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مشرق حقا على عالم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفوة الباري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للطيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو إمام، محمد خاتم للرسل.
صلوا على الحبيب. يا الله.